Merhaba gençler, bugün sizlerle beraber vampirli bir mod tanıtımıyla böyle değişik bir şeyle karşınızdayım. Yanımda vampir slime var. Vampir slime çık lan oradan.
Ya kalkayım mı? Tamam uykudaydım yani var ya.
Kanka ben de ya, ulan gündüz ya uyumuyor ki, gece oynuyor, ne sallıyorsun?
<laughs>
Şimdi bu neymiş lan? Dur lan, bu ne? Aa kanka içine girsene.
Ne lan? Abi şey sağ tıklayın. Oha bu ne oğlum?
Ne oluyor sağ tıklayınca?
Bilmem bir sürü yazı var, bir şeyler oluyor ama.
Oha. Oha. Oha, sacrifice falan diyor. Deny. Oo, bunlara bir şey. Oo, bu neymiş lan? Wolfman falan var. Gilman, sacrifice. He, cost bu kadar diyor. Tier 5. He, buradan şey yapıyoruz kanka. Bunları sacrifice ediyoruz. Oradan bir şeyler çıkıyor. O iyiymiş lan. Pink Coffin ne?
Mod bayağı şey ya. Aa pembe.
Pink Coffin ne? Aa.
Dişi şey herhalde.
Dur bakayım. Burada bir dakika, ben şunlar olabilir mi acaba? Şunlara bakayım. Burada Dracula var. Aa, Dracula. İşte bu Dracula'nın, bende şu andaki Dracula'nın elbisesi. He, Gilman var. Dur bakayım lan, burada neler var hakikaten. Bunlar aslında güzelmiş lan baya. Horror Creatures var. Aa, vampir canlandırıyorum. Hazır mısın?
Hadi.
Gece mi olması lazım? Ha dur. Difficult.
Büyük ihtimal vampirler çünkü gündüz biliyorsun.
Yo, difficult 1 kanka bence olur.
<laughs> Ha.
Aa, vampire bak lan. Buna nasıl elbise giydiriyoruz? Aa, yandı lavuk.
Ama bak sabah yanıyor. La ölme.
Ama buna elbise de giydirmek istiyorum ben. Horror karakter. Sağ. Aa, Dracula'nın kafası. Kanka bir dakika.
Kafası mı? Bakayım. Var mıymış kafası?
Bekle.
Aa ben de dur. Lan kıpırdayamıyorum bak gene bak. Yani bir şeyler oluyor bana.
Kanka. Kanka bir dakika, sana da bir şey vereceğim. Bekle bekle. Dur. Sen de şunu alsana.
Vampir kafası ver işte.
Wolfman bir dakika sana. Aa, sen de şunu al kanka. İkimiz de vampir olmayalım ya. Chucky olsana Chucky. Chucky var.
Ver bakayım.
Chucky olacak mı? Al Chucky'nin gelini.
Aa gelini ne alaka şimdi?
Aa, onu bırak. Jason ol. Jason ol. Jason ol. Jason'ı seversin sen. Al. Jason var ya şeyde. Al al al.
Biliyoruz biliyoruz 13. Cuma.
Aynen kanka, al bunu. Tamam. Ben de.
Oo sesini de yapmışlar. Falan diyor böyle.
Hazır mısın? Hazır mısın?
Tamam la dur.
Dur, difficult 0 yapalım.
Dur. Neymiş bu? Bir de bunun elinde.
Oğlum niye açlığımız dolmuyor? Dur, açlığımız niye dolmuyor ya? Bir dakika, Game Mode Creative. Bir ekmek alayım biraz ya.
Aha.
Bread. Al kanka şunu.
Oğlum bunun özellikleri yok gibi ama ya çok boş.
Al bakayım. Şunu. Al onları ye. Ben de şunları yiyeyim ya.
Ha şey mi? Dur ben sıfır alayım o zaman.
Kanka benim özelliğim var.
Abi ben gene şu anda ezik oldum ama ya. Bak olmuyor böyle.
Dur, kanı dolduruyorum. Bekle, kan içiyorum. Bekle, kanını içiyorum. Bekle. İçtim kanını.
Kan içince kıpırdayamıyorum bir de. Ay elektrik çarptı. Dur la dur dur. Bırak artık beni ya bir git.
Oha!
O neydi lan? Dur bakayım.
Oğlum ne biçim vurdun lan öyle?
Niye öyle? Bir daha em bakayım. Niye öyle oldu? Daha demin ne yaptım lan ben?
Kanka. Oğlum bir şey yap. Teleportation diyor ama olmuyor. Ha, teleportation doluymuş. Bir dakika. God form. Aa, bad form. Bir dakika. Dur lan, bu yaratıcı formuna geçeceğim. Bir dakika. Nasıl geçiyoruz?
Dur lan, yarasa formuna geçecek. Dur şu kanı doldurmam lazım galiba.
Dur dur. Deniyorum.
Gel. Gel kan içeceğim. Ha kanı doldurdum.
Ya bırak beni.
Dur dur şu kanı bir doldurmam lazım kanka, bir gel. Kanka bir gel, bir şu kanı.
Aa.
Dur.
Öldüm öldüm, bırak beni.
Tamam kanı doldurdum. Hazır mısın?
Ne oldu şimdi? Dönüşüm.
Dönüşemiyorum. Demonik form var.
<chuckles>
Oğlum niye dönüşmüyor bunlara?
Aa, ultim varmış. Ultim ne? Ne oldu şimdi?
Demonic Fury.
Kanka bunun hiçbir özelliği yok ki. Bu ne oğlum?
Oğlum bunun da yok lan. Aa.
Lan dur, ne yapıyorsun? Bırak beni ya.
Aa ne oluyor lan?
Aa, patladı bir şeyler.
Sen patlattın bence.
Ben mi yaptım? Dur bakayım.
Oğlum bu niye kullanılmıyor ya? Gece mi olması lazım acaba? Time Set Day.
Belki mantıklı olabilir.
Bunlar hep ay, Time Set Night. Bunlar hep biliyorsun kanka, gececi bunlar.
Dene bakayım.
Aa gece görüşüm var lan benim. He.
<chuckles>
He. Aa vallahi gece oldu.
Aa, yarası oldun, yarası oldun.
Vallahi gece çalışıyor. Gece çalışıyor.
Evet evet, yarası oldun.
Tamam. Bak şimdi. Bekle bekle. Onun avradını, bu ne lan?
Oo, çok iyi lan. Abi bir şey değil mi? Bayağı korkunç tipi var ha.
Kanka.
Bayağı iyi.
Hipnoz Mastery. Demonik. Gel bakayım Hipnoz Mastery'e bakalım. Gel hipnoz edeceğim seni gel. Olmuyor.
Lan dur sal kafa yoz oldu, kafam sallanıyor şu an.
Teleportation. Teleport. Aa teleport da olabiliyorum. Gece çalışıyor lan bu hakikaten.
Kafam sallanıyor.
Kanka Demonic Fury oldum. Demonic Fury oldum şu anda. Aa bir dakika. Demonic formla Demonic Fury. Bir dakika. Onu oy kanka çok gelişik bir şey buldum. Bak şimdi. Oha teleport oluyorum lan. Hazır mısın kanka?
Hazırım.
Dur dolması lazım ama.
Ama sen beni yedin, bitirdin, öldürdün ya, yeter.
Oğlum sen de vursana bir şeyler yap.
Kan kanım ben abi özellik yok, özellik bu yani.
Dur kanını emeyim kanka.
Elimde şey var. Ne yapayım, bir şey göremiyorum.
<laughs> İyi ölmüyorsun ama ha.
Ya o kadar. Aa şey buymuş.
Oha!
Tamam işte bak bu uzağa atmaymış.
Kanka kan...
Ha gördüm.
Oha! Bir atsana bak, bir atsana ne yapacağım bak.
Tamam tamam, o olayı çözdüm.
Bir at, bekle bak. Sağda da gösteriyor bak. Sağda dolma şeyler var ya, onların hepsinin harfi var kanka. Bak şimdi hazır mısın?
Gördüm evet.
Bak. Aa olmadı lan.
Yarasa oluyorsun, hiçbir şey olmuyor.
Yarasa niye uçamadım ben? Niye uçamıyorum ben?
Özelliğini kullanamıyorsun herhalde.
Ha basılı tutuyormuşum kanka. Değişik uçuyor bu. Bir daha göndersene beni kanka.
Ha.
Bir daha gönder.
Canavar mı olacaksın?
Ha, ne oldu lan?
<chuckles> Zaten yere düşünce hasar yemiyorsun herhalde.
Lavuk. Hazır mısın? Bunun için hazır mısın? Bunun için hazır mısın? Bunun için hazır mısın?
Hadi git havaya.
Aa bu da uçuyormuş lan.
A, uçuyor.
Hazır mısın? Gel.
Oha, bayağı da iyi uçuyor. Neye?
Gel bak ne yapacağım şimdi sana gel.
Ne bakıyorsun lan?
Demonic Fury yaptım. Oha.
Lan, lan, lan git. Bak bu patlatma özelliğin işte senin.
Benim patlatma özelliğim mi? Benim değil oğlum, sen patlattın. Ben patlatmadım ki.
Sen patlatıyorsun bak. Ben patlatmadım.
Vallahi ben patlatmadım.
Ben de patlatmıyorum. Ha, tamam öldürme beni, git neredesin? Uzak dur.
Oğlum kullanamadım ama Demonic Fury'yi. Oğlum ne güzel uçuyor lan.
Ben bir kanka ben bir uzağa atmayı buldum.
Şuna baksana. Şuna baksana.
Ne ya ne?
Ha değiştim.
Neredesin?
Değiştim.
Başka da bir şey yok yani, ben bulamıyorum başka.
Başka bir şeylere bak o zaman. Creative'den başka şeylere bakalım. Dur ben de bakacağım. Bekle şimdi.
Aa dur, bu muymuş? Bak ben patlatıyormuşum galiba harbiden, dur.
Bekle kanka, şurada horror characters. Oğlum Freddy'ye bakacağım ya. Freddy'de ne var acaba? Bence Freddy'de hiçbir şey yoktur Freddy Krueger'da ama bakalım.
Uykuyla alakalı bir şey vardır kesin.
Uuu, gel bakayım buraya.
Bu arada patlatma benimmiş ha, onu fark ettim.
E sen dedim ya oğlum.
Aa, ne yaptım?
Güçlü değilsin diyor kanka. Nightmare Pull diyor. V block select magnification diyor. Aa şöyle. Aha. Kanka bu çok karışık. Bunu boş ver. Creative'e geç. Bunu salla, bu çok karışıkmış. Bunu çıkart kanka. Freddy Krueger'ı salla. Oo, The Creeper et mi? The Creeper neymiş lan? Oo bu neymiş lan?
He, satırı atıyor.
Shuriken.
Dur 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 satır.
Hazır mısın? Shuriken!
Ay. Bak dursana be. O ne lan öyle? Dur dur. Dur. Aa şeyim dolmamış daha. Tamam bekle, doluyor. Ay kafaya bak. O ne oğlum?
Oy! Ha ben Creative'deymişim lan. Dur. Sen de mi Creative'desin? Çıksana.
Yo aşırı iğrenç bir sesi var ha. Neydi o?
Niye vuramıyorum oğlum ben sana?
Ben de vuramıyorum.
Creative'desin sen bence.
Değilim ya. Kör müyüm abicim, ben biliyorum. Ben de sana vuramıyorum farkındaysan.
Allah Allah.
Ne oldu harbi lan?
Axe diyor. Fear. Allah Allah. Oy ne oluyor lan?
Ha bak. Şey hasar yemiyorsun ama geri itebiliyorum seni.
Kanka ben hiçbir şey anlamadım. Dur bakayım bunu değiştir abi. Bu Creeper biraz değişikmiş. Başka ne kaldı ki ya? Dur horror.
Başka bir şey değiş bakayım. Bu karakter mi hasar yemiyor acaba?
Michael Myer'e geçiyorum kanka.
Oo. Müziği de çalıyor lan bende.
Den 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 den. Hazır mısın? <laughs> O zaman.
Hazırım. Aa ne oldu lan, havaya fırlatıyor bu da. <chuckles> Sana hani.
Kanka sen de yemiyorsun. Toz. Wall brick var.
O değil bak, ben hızlıyım.
Choke var. Aha. Exclusive var. Knife. Bıçak çektim kanka. Oğlum vuramıyoruz.
Ben de anlamıyorum yani.
Şş, bak.
Aa kırmızı oldun.
Tek atmaya geçtim.
Stalkluyor mu?
<laughs> Tek atmaya geçtim.
He gördüm. Stalk yapsana bir, kırmızı oldun az önce.
<laughs> Kam gibi bitti kanka. Stalk mu yapayım?
Ha.
Heh al. Aa stalkladım. Aa vurdum. Vurdum. Vurabiliyorum.
Ben de vurabiliyorum.
Düzeldi. Gel lan.
Anlamıyorum.
Tek atmaya.
Dur lan bir satırımı neyle alıyordum satır. Ha satırımı aldım, gel buraya gel.
Hadi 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 gel. Gel buraya gel.
Kapışıyoruz mu?
He. Kapışmıyoruz mu?
Tamam seni bir atayım şöyle gel.
Oha. Şşt, şşt.
<chuckles> Özelliğimi kullanayım yani.
Gel buraya gel.
Oğlum niye zıplayamıyorum ben ya? Zıplamam bozuldu. Ha zıplıyorum.
Kanka ben de zıplıyorum. Bir dakika gel buraya. Lan ne oldu?
Bak ben de kıhladım. Geldi mi sesi? Çı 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 pı çı çı bir şeyler. Aha abi şu müziğe bitiyorum ya. Çok iyi müzikleri var.
Neye geçtim lan? Neye? Bir dakika. Neye geçtim ben? <laughs>
Sen beni bir durduruyorsun bak. Durdum gene şu an. Ne oluyor lan? Beni tutuyor mu?
Kanka hazır mısın? Hazır mısın?
Heh, neredesin? Abi şu hareket çok iyi ya.
Gel buraya gel.
Gel buraya gel.
Oy. Şu an beyaz oluyorsun.
Bak beni yere... Abi yere vurdun beni lan, kıpırdayamıyorum.
Ha, ha.
Oha.
Gelişine. Ulan sen de bana vuruyorsun, ne biçim var? Kanka armorların kırılıyor mu?
<chuckles> Karşılıklı evet. Ya azalıyor canlar.
Çok mu fazla var?
Yeşil yani. Sarıya iniyor.
Tamam salla ya, o ölmez. Dur başka bir tane bakalım. Oğlum bunlar çok güzelmiş lan.
Yo la yani biraz uzun sürer yani de.
Dur başka bakalım kanka. Bir clear çekeyim kardeşim. Hemen şuradan başka ne var mı?
Bu ne lan?
Jason'a baktık. Gilmans'a baktık. Wolf.
Chucky olacağım ben ya. Chucky.
Kanka ben şey oldum.
Anam boyum da küçüldü, tipe bak.
Aa tipe bak. Şş, gel bakayım. Senden bir dakika, ben creative'deymişim. Game mode survival. Bende ne var ki? Dur bakayım.
Ben Chucky'yi.
Wall climbing var.
Oğlum bak gene bak beni yere zımbaladın. Ne yapıyorsun? Dur bakayım benim. Aha. Aa elime bebek geldi. Benim ultim ne lan?
Bebek.
Seni aldım ya. Elime senin karakterin geldi. Dur bakayım. La oğlum ben bak gene sıkıştım ha.
Oo. Ya ben bunu hiç beğenmedim ya. Bu ne oğlum, hiçbir şey yok bunun ya. Başka bakacağım.
Ben bakıyorum dur.
Vampire baktı. Wolfman'e Gilman varmış.
Aa.
Gilman ne lan Gilman? Gilman ne bilen var mı? Bu ne? Oo bak ne oldum kanka.
O ne?
Hazır mısın?
Aa kırmızı oldu. Bu ne çirkin bir şey ya. Bir uzak dur benden.
Bu ne lan? Bu ne lan? Oğlum, aa, nereye gittin lan? Yedim seni galiba.
Havaya gittim havaya. Ya bak ben yerden kıpırdayamam abi, sen hep yere zımbalıyorsun beni, anlamadım ki.
Ha ben de yedim. <laughs> Ben mezarıma gidip uyuyorum kardeşim. Hadi görüşürüz.
Çağımı aldım ben de. Onu uyuyabiliyoruz mu? Dur bakayım. Aa uyunuyormuş.
Tamam ya.
Bak bak Chucky ile uyudum baksana.
Hepsini gösterdik herhalde.
Büyük müyüm küçük müyüm?
<laughs> Küçücük kalmış. Cake'nin. Kalk lan buradan şerefsiz.
<chuckles> Aa vurunca kalkıyorsun.
Gençler bu mod böyle bu şekilde güzel bir mod. Değişik. İsterseniz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye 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 bye.
Bye bye.